seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi ile kötü arasında duran fark, fark. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi ile kötü arasında duran Maymunlar cehennemindeyim hiç kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış ordular da saf almış Sanki herkes en altında pozisyon sert penaltı altı Yer altından çıktım ben çoktan fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönül kavga etmek istemez bıktım da zaten Kerim sizlerle uğraşıp şaşırmış her anlatmak beyin sizlerle sohbetler gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu? hadi biraz ses ver Burada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe fark, fark. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irici bir fark var İyi kötü arasında duran bir fark var Seninle hadi. Iyi hadi yürü. büyük bir fark var Benimle yürü. senin aranda

Siz de kimsiniz lan? Aa, öyle sizli bizi konuşmaya ne gerek var şimdi canım? Ya, hiç gerek yok. Değil mi? Hı -hı. Birazdan çok samimi olacağız zaten. Mesela bana sen diyebilirsin. E bana da tabii. Sen de kimsin kardeşim? Ne istiyorsun? Tanımadınız mı beni? Hayır tanımadık. Yüzüme iyi bakın. Baksana. Bu adam. Bak. Evet tanıdım. Eğer bugün benden çarptığınız cüzdanı efendi gibi çıkarıp bana geri verirseniz geldiğimiz gibi gideriz. Bir daha da yüzüme hatırlamazsınız. Bizde cüzdan müzdan yok kardeşim defolun gidin burada. Bir daha yüzünü ölene kadar unutmak istemiyoruz diyorsunuz yani. Allah Allah, niyeymiş o? E ee, birazdan size hayatınızın dayağını atacağım da ondan. Ve siz de size bu unutulmaz dayağı atan adamın yüzünü hayatınız boyunca unutmazsınız herhalde. <laughs> Ulan ben, ne? ben doğru diyorum. Ben doğru diyorum. <laughs> ヘビー家で。 anlamış yalancı şahitler çoğalmış Ordular da saf almış Sanki herkesin altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan fare çok yol aldım Korktum bazen Ne oluyor kadar. lan burada? gibi burada? Gibi kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Dönüp kavga etmek istemez bıktım da zaten Kerim sizlerle uğraşıp şaşırmış Her laf anlatmak Beyinsizlerle sizlerle sohbetler Gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister Niyetse nedir? Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Burada ben sıkıldım yaklaş bana el ver sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe fark fark. Seninle iyi arasında <laughs> büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyi kötü arasında duran fark var <laughs> Senden buyurun. Allah Ne yapıyorsun sen? Kimsin sen? He? Gel. En もしもし。 Ali abi bu dayak ziyafetine iyi ki getirdi bizi ya. Valla bana çok iyi geldi. Stres attım ya. <gülüyor> <gülüyor> Yukarıda bakalım mı? Abi şimdi kim merdiven çıkacak? Burada huzurlu huzurlu dövmek varken. Ha? Çağıralım onlar gelsin mi? He. Şş. Kimse yok mu? Alo. Bakın aşağıda çok güzel dayak var. Gelin buraya. Acaba bunları ayıltıp, yeniden mi dönsek? Yazık be! Baksana ne güzel uyuyorlar. Çocuk bunlar daha çocuk. E günde bir öğün dayak yeter. Doğru. Gidiyoruz hadi. E gidelim hadi. Tamam yürü. Çok iyi geldi değil mi lan? Ne yaptın abi? Bilet sağlamda mı? Hı hı. Abi iyi ter attık ya. Allah senden razı olsun yani. Tamam mı? Ne Tamam. hadi Gidelim. Hadi. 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 iyi arasında büyük bir var. Benimle senin aranda kocaman bir Kötüyle benim aramda irice bir fark var. var. Kötü arasında duran var. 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 Var.